Şimdi kısaca bir bench'te neler olmuş onları hatırlayalım. Aleyna Çalışkan'ın sıkışmasıyla başlıyor olaylar. İsterseniz Aleyna Çalışkan'ın sıkışmasını bir izleyelim bakalım neler olmuş.
Öteki tarafa atacak. Sıkıştı Ayşe. Aleyna Çalışkan. Bir fare deliği, bana yardımcı olun dedi.
Bekle. Dışarı çek, dışarı, dışarı.
Dur, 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 dur.
Sakin. Kollarını uzat Aleyna.
Dur, geri çek.
Nefes alamadım. Bekle, sakin.
Bekle, bekle, bekle. Ha, bir dakika. Göğüs altını boşaltırsanız aynen. Tamam, rahat rahat şu an.
Çek.
Ağzına kum gelmesin. Ağzına Sakin.
Ellerinden çek, ellerinden çek. İyi misin?
Sakin.
İyi misin?
Ayşe orada kal. Biraz dinlen. Bir su verin Aleyna'ya.
İyi misin?
Ortada da kalacağım diye ben aldım.
Hayır. Bak onun huyu hep o, biliyor musun? Salıyor. Yapamadığını anlayınca salıyor. Geçen anlat bakanı da anlattı anlattı anlattı. Buna bunu bilmiyorum yaptı. Karakteri o oldu artık onun. Yapamayınca durduruyor oyunu veya geçiyor bir şey yapıyor, pas veriyor. Sıkıldım artık üçkağıtçılıktan ya. Ya orada çünkü hareket edersin, anladın mı? O kadar hareketsiz kalacağın bir yer değil yani. Yani ne olabilir en fazla, ne olabilir orada? Üstünden bir şey çökmüyor.
Belki de sıkıştı, boş ver.
Üst taraf sabit.
Eğer o niyetle yapıyorsa da zaten onun ekmeğini öyle bir ekmek yer yani.
Öyle yapıyor. Biz de kendimiz öyle yapıyor.
O yüzden ben hiç oraları düşünmüyorum.
Evet tabii zannedersem burada altta verildi mi verilmedi mi ama ben yanlış mı hatırlıyorum? Üçkağıtçı mı?
Evet.
Diyor, üçkağıtçı diyor. Evet. Aleyna Çalışkan üçkağıtçı diyor.
Böyle bir üçkağıtçılık yok diyor.
Efendim?
Böyle bir üçkağıtçılık yok diyor.
Yani üçkağıtçılık var demek istiyor yani.
Tabii var.
Doğru mu? Evet Murat abiciğim.
Şimdi Furkan Dede, hayat devam ediyor. Yıllardır da Survivor'ı izliyoruz. Survivor'da kavgalar olmuştur. Bu sene de kavgalar oluyor. Restleşmeler olmuştur. Bu sene de restleşmeler oluyor. Bir takım birbirlerinin üzerine yürümeler olmuştur. Bunlar da oluyor ve birçok da oyun izledik. Bunların hepsini gördük Survivor'da. Ama belki de ben abartıyorum, belki de ben mübalağa ediyorum, bilmiyorum. Ama ben hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. İlk defa bir kadın veya bir yarışmacı, bu erkek de olabilir, hiç fark etmez. Kumun orada ağzı kuma giriyor ve belki de nefes alamayacak durumda. Ve kıza yardıma gidiyorlar. Yardıma gidenler de Poyraz. Onu da hemen söyleyeyim. Yardıma...
Ve Steven zannedersin.
Steven, evet.
Ya ilk giden Poyraz. Ondan sonra da geliyor tabii. Hepsi geliyor. Gelmeleri de gayet doğal zaten. Herhalde gelecekler. Yani düşman değiller ya bunlar. Gelecekler.
Yardım edin diyor kız yani burada bir şey.
Yardım edin diye bağırıyor. Ve ilk gelen Poyraz. Poyraz'ı buradan kutluyorum. Helal olsun. Oraya koşuyor ve rakip takım ve bayağı da şu aralar birbirlerine bayağı bir atışıyorlar.
Ve bayağı bir karşı cephe var. Böylesine psikolojik bir durumda koşup rakip takımdaki yarışmacıya gitmesi için Poyraz'ı yürekten alkışlıyorum, o bir. Şimdi Poyraz'ı alkışlıyorum da Dora'ya gelelim. Niye Survivor'da bugüne kadar çok şey gördüm ama böylesini görmedim diyorum. Ya olacak iş mi ya? Orada bir yarışmacı ne durumda? Kötü durumda. Ona sen oradan diyorsun ki üç kağıtçı. Ve oyunu durdurmak için mahsus yapıyor diyorsun. Bilerek yapıyor diyorsun. Ve böyle de bir ithamda bulunuyorsun. Ve oradan böylesine bir konuşma yapıyorsun. Tüylerim diken diken oluyor.
Yapamayınca diyor, hep böyle yapıyor diyor.
Yani ya sen
Bizim gözümüzün önünde olmadı Murat abi, iyi hatırla. Biz Dominik'teyken parkurda Aleyna Çalışkan'a seramik girdi. Gözümüzün önünde dikiş attılar ve kız o parkuru bitirdi. Yapamayınca ya da bir şey olunca duran bir kız değil bu.
ve de bu Dora, sen madem bunları söylüyorsun Dora kardeş. Sana bundan önce Batuhan sakatlığınla ilgili bir şey söylemişti, hatırlıyor musunuz? Ne kadar büyük tepki vermiştin, hatırlıyor musun Dora? Sana Batuhan sen sakat mısın, niye oynamıyorsun filan deyince ortalığı birbirine katmıştın. Çok alınmıştın. Madem bu tarz şeylere bu kadar alınıyorsun, bu kadar etkileniyorsun, sen bu lafı nasıl söylersin ya? Yani her şey olabilir. Oyunlar olabilir, geçebilir. O onu yenebilir. Hayat devam ediyor. Survivor devam edecek. Dünya dönecek. Ama bu laf Dora kardeş, böyle bir laf ben hayatımda görmedim. Sen orada bu kadına nasıl böyle bir laf edersin, üçkağıtçı dersin. Aklım hayalim almıyor. Tüylerim diken diken oluyor. Kelimeler kifayetsiz kalıyor. Söyleyecek şey bulamıyorum. Ha, biraz daha konuşursam söyleyecek şeyler bulacağım ama susuyorum.
Ben sana başka bir şey söyleyeyim. Bence Dora'nın Aleyna Çalışkan ve İsmail'le ilgili takıntısı var abi.
Abi kimle ilgili takıntısı olur olmaz onu bilmem ben.
Net biçimde takıntısı var. Bak ben bunu mesela Aleyna Çalışkan'a karşı olan tavırlarında ve İsmail'e karşı olan konuşmalarında net bir biçimde seziyorum diyorum. Semih'e veriyorum. Evet.
Burada Dora bir yorum yapıyor.
Hı hı.
Öyle düşünüyor da olabilir. Biz onun beynine giremeyiz. O da bir düşüncedir. Ben her düşünceye saygı duyarım. Doğru mu düşünüyor? Bence başka yarışmacılar da öyle düşünüyor olabilir aralarında. Bunu bilmiyoruz. Ama dile getirdiği için şimdi biz eleştiriyoruz Dora'yı. Dora öyle düşünebilirsin ama bunu söylemesen daha doğru olur. Düşüncesi de bence yanlış. Ama öyle düşünebilir. Çünkü Aleyna Çalışkan'la ilgili başka verileri de varmış elinde. Hep öyle yapıyor diyor. Yapamayınca bırakıyor diyor. Öyle düşündüğü için ben adamı böyle çok suçlu diyemem. O da bir düşüncedir. Ama
O zaman yani iddia ispatla mükelleftir. İspatlaması lazım o zaman.
bunu ama ispatlanacak bir şey nasıl ispatlayacak bunu?
Niye başka oyunlarda da yaptı diyoruz?
Bir şeylere daha dayanıyor dedi ya, onun bildiği
Sen dayanıyor dedin ya.
O söylüyor, o söylüyor.
şey tam o dayanıyor ya.
O söylüyorsa yani o zaman ispatlayacak.
Biz niye bilmiyoruz?
Ona kimse bir şey demiyor ama belki ona sorsalar, Aleyna Çalışkan duysa dese ki ben nerede yaptım dese o da belki bir şeyler söyleyecek.
Hayır, Merve tepki veriyor ona.
Şu oyunda yapmıştım, bu oyunda yapmıştım.
Merve veriyor. Hayır hayır yani.
Merve tepki veriyor.
Şimdi mesela Sema,
Dora'nın belki bir
Merve diyor ki
şimdi
açıklaması var, bilmiyoruz.
yok öyle bir şey olur mu?
bak Sema bir iddiayla geldi, dedi ki biz Domine'ye gittiğimizde bu kızın kaşı yarıldı. Kaşı...
Bacağı seramik girdi, gözümüzün önünde dikiş
Evet.
Ha pardon, özür dilerim, bacağı.
ve devam etti.
Bacağı ayrıldı. Kız dedi devam etti.
Üstüne evet dikiş atıldı yani.
Şimdi Sema'nın gözüyle gördüğü benim için bir delildir mesela. Anlatabiliyor muyum?
Ben de gördüm.
Ya sen de gördün.
Evet, hep beraber oyun izliyorduk.
Şimdi demek ki bu kadın böyle bir sıkıntı yaşadığında yarışmayı bırakacak bir kadın değil ki.
Değil.
Ben Aleyna Çalışkan'dan inan bana hani bak yarışmalarda başarısız olabilir eyvallah ama hani bu tarz böyle katakulli Ali Cengiz oyunlarına girebileceğini falan hiç düşünmüyorum. Kız nefesi kesilmiş orada net biçimde, bunu dönüyor bench'te arkadaşlarına anlatıyor zaten. Kendi de gülüyor. Hani durum komik bir durum çünkü.
Tabii.
Neden şöyle komik bir durum? Kendi kazdığı kuyuya düşüyormuş gibi oluyorsun biraz aslında. Kendi kazdığın yerde sıkışıyorsun. Ama sonuç itibariyle kız sıkışmış.
Kız sıkıştı. Kız sıkıştı ama orada da Sema ayağını dikiş atılıp devam etmedi dikiş atılıp.
Sıkışmış içeride yani, anladın mı?
Hayır. Oyun da kesildi ama o bunu hiç hissettirmedi. Parkuru bitirdi, sonra kanlar içinde kaldı ve o an dikiş, yani kesildim ettim diye durdurmadı.
Evet, ben de bıraktığını düşünmüyorum ama Dora'ya bunu kimse sormuyor.
Ya
Dora'ya biri dese ki Dora, ya Aleyna Çalışkan duysa dese ki ben nerede yaptım böyle bir şey dese belki Dora anlatacak, şu oyunda yapmıştım, bu oyunda yapmıştın. Bilmiyoruz. Adamın iddiası bu. Keşke sorabilsek ona. Nerede yaptı Aleyna Çalışkan?
ne iddia Semih, kızın haline baksana ya.
Ama kızı zaten 2-3 kişi zor çıkardı.
Bunu demiyorum ben Murat abi.
Kendi nasıl
Ya kızın haline
Bu konuyu
çıktı?
baksana.
demiyorum. Dora diyor ya başka yerlerde de böyle oyunu yapamıyordu, bırakıyordu falan gibi.
Hangi konu? Ya başka yeri falan bırak abi. Şu ana
Yine
Ya
bak ya sen başka.
de söylenmez.
dur Murat abi çıkıyor başka yere bıraktı. Adam bir iddiada bulunuyor. Başka yerlerde de oyunu bırakıyor diyor.
Ya tamam başka yer bırakabilir.
Yapamıyor diyor, bırakıyor diyor.
Şimdi o ana bak sen.
Ha, yani adama sorsak belki anlatacak.
Eski
Şu havuz oyununda yapmıştı, burada yapmıştı.
ne anlatacak? Bunu anlatılacak durum var ya.
Bilmiyoruz. Bence onlar da böyle belgelendirilecek bir şeyler değil.
Ne anlatıyor ya?
Yine kız bir yerde takılmıştır. Onun yorumu o. Dora'nın yorumu o.
Hı hı.
Kızın biz net burada yapamadı ve kız geçemedi. Yani burada geçemiyorsa nasıl bırak?
3 kişi zor çıkardılar.
Dora'nın iddiası geçemiyor, yapamayacağını anlayınca diyor bırakıyor. Ama kız ne yapsın? Geçemiyor. Geçemiyor değil mi? Yani geçemeyen kız ne yapabilir burada?
Bak bir şey söyleyeceğim.
Yanlış konuşuyor. Dora yanlış konuşuyor.
Şimdi bak şöyle bir durum var. Şimdi geçemiyor kelimesi bambaşka bir şey.
Üç kağıtçı diyor abi.
Kızın elini uzatıp yardım edin diye bağırması bambaşka bir şey.
Evet, tabii.
Ya kız yardım edin diyor ya, kurtarın beni
Tabii.
Ya bak ben size söyleyeyim,
buradan diyor ya.
Geçemiyor.
<laughs>
ilk başta kız, bak ben dikkat ettim, ilk başta kız ha böyle yapıyor, kuma ağzı giriyor kızın. Nefes alamıyor kız.
Evet, zaten nabız yüksek.
Yani bunun şakası yok. Nefes alamıyor. Ha, bana yardım edin diyor. Ya bu kız şey mi o zaman? Dora'ya göre bu kız Oscar alır o zaman yani. Böyle bir şey olur mu ya? Bu kız böyle oyunculuk olabilir mi?
Bir de bu kız
Bu kadar oyuncu olsa Survivor'a gelmezdi, giderdi Hollywood'a giderdi ya.
Sahtekarlık falan bunlar yani gereksiz laflar.
Üçkağıtçı diyor, daha ne diyecek?
Üçkağıtçı yani, üçkağıtçı.
Böyle bir şey olur mu ya? Oradaki kızın halini görüp üçkağıtçı falan denir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?